Menümüz
Bugünkü yapacağım ye- yemek, yani hanım yapacağı hamsi. Ben şimdi hamsileri temizlemeye başladım. İnşallah hale gitmişken taze bir bağ hamsi almıştım. Şimdi bunları ben temizliyorum. Şimdi çıkarıp atıyorum böyle bu şekilde. Hemen çok taze.
küçüğümüş ya, hamsi de çok küçüğümüş biliyor musun? Taze ve küçük.
Taze, aynı yutmak gibi. Hamsilere bak. Hamsiler burada. Maşallah, şuna bak şuna. Şuna bak şuna şuna. Tazeliğine bak. Aynı fasulye gibi çıt diyor kırdı mı da. Hı. Bu şekilde hemen beş dakika tak. Kafadan tut.
Hı.
İç tarafını tak at.
Ama bunun kızartması da çok zor olur.
Evet.
Çok küçüğümüş.
Mısır unuyla güzel tavada. Hoppala. Hoppala hoppala. Hamsi zamanı geldi. Hamsiler.
Şimdi arkadaşlar biz evin önünü yaptırıyoruz. Yani taş düzdürüyoruz. Allah, kendi evin oldu muydu hiç inşaat bitmiyor. İnşaat bitmiyor. Şey getirttirdiler. İnşaat yapılıyor. Hmm. Hep buralar taş düşenecek. Güzelce böyle taş düşenecek.
Çek kapıyı. Ayakkabıyı da bahçede öğreneceğim.
Evet.
Yaptıracağım şey de geçecek pavyonu.
Hı hı. Böyle taş döşenecek yerlere. Ustalar çalışıyor. Pauzaya mı çıktılar bilmiyorum ya. Ama çalışıyorlar ustalar. Buralar hep böyle böyle taş şu olacak. Döşenecek. Buralar yapılacak. Buralar yapılacak. Şurayı yaptıracağız. Çardak yaptıracağız orayı. Aha burayı. Burayı güzel bir buraya da taş döşeceğiz. Burası. Buraya böyle güzel bir çardak yaptıracağım. Buraya böyle. Yaz geldi artık. Buralar yavaş yavaş ekmeye başlarım. Sarımsak ektim. Küçük küçük çıkmaya başladı yeni yeni. Küçük küçük. Ha, buralar işte maydanoz.
Eşkilik. Eskilikler de yavaş yavaş çıkmaya başladı artık. Burası da maydanoz. Burası da geçen seneden kalma maydanozlar. Ekeceğim ama yenisini de ekeceğim. Tazesini ha buraya ekeceğim. Burası yeri. Buralar işte bellenecek. Buralar hep temizlenecek. Yavaş yavaş inşaat başladı bizim. Her sene bir inşaatımız çıkar. Evin oldu muydu böyle inşaat bitmiyor. Ha, burayı ekeceğim ben. Burayı güzel güzel böyle karık yapacağım. Böyle az soğan, birazcık tere, nanem de gidiyor.
<laughs> Ama abla bana dedi hani burasını biraz şey dedi.
Evet. Evet, şuraya kadar alacağınız. Ha, şuraya kadar.
Evet abla. Abla oradan bir keseri soyun dedi. Turan oraya kadar şey dedi betonu.
Hı hı. Evet, buraya kadar taş olacak, şu hizaya kadar şuraya.
Hı hı. Zaten oradan da kırdım onu.
Evet. Kolay gelsin size. Evet, sizin telefon çalıyor galiba.
Şimdi hamsileri hanım, hanım kısalt, kızartıyor.
Kızartıyor.
Bu şekile getirdi. Taze taze. Evet hanımım bir şeydi.
Ne diyeyim? Kızartıyorum işte.
Hı.
Şimdi ben böyle kolaylık olsun diyeyim.
Evet, Yalova usulü hamsi. <laughs>
Değil mi? Bellemişsin Yalova Yalova.
Tabii Yalova, Yalova benim memleketim.
He. Bu mısır unuyla daha güzel oluyor.
Hı.
Lezzetli oluyor.
Hı.
Kimisi mısır unu olur, kimisi normal un. Biz mısır unuyla seviyoruz. Koku da yapmıyor mısır unuyla yaptığın zaman.
Hı.
İçeriye koku sarmıyor yani. Haftada iki kere hamsi yiyin. Çünkü insan vücuduna yararlı. Yani mecburi yemeniz gerekir. Hamsiyi haftada iki kere.
Omega üç vitamini var.
Aynen.
Evet, gerçekten de.
İki, iki kere yememiz gerekir de ama biz bir kere oluyor.
Hı. Hı. Bazen evet.
Evet. Çok kokusu olduğu için, evi mahvettiği için Aslına bakarsan kokusunun için ben istemiyorum ama beyim çok seviyor hamsiyi. Yani balığı, her türlü balığı.
Yiyelim da.
<laughs> Anlayacağınız.
Ey kurban olduğum hamsiler yerinde oynuyor. Bu arada zeytinyağı, evet ya salata hazır.
Salata yaptın mı? Salata.
Bu arada zeytinyağı çok değerli. Biz e, dam, damla damla kullanıyoruz. <laughs> Böyle hakiki zengin işi.
Al, aldı başını gidiyor. Ne olacaksa insanlar da hayli artık. Ka korona, ka savaş, harp, yani memleket nereye gidiyor anlamıyoruz.
Niye? Ha, evet.
Ne olacağız bilmiyoruz. Daha ne başımıza gelecek? Allah'a.
Salatamız da hazır değil mi? Salatamızı yaptık. Evet. Bu ara inşaatımız devam ediyor. Oo.
Burada mısın ha?
Evet. Hamsi kızarıyor. Oldu. Biraz sonra kızardığımızda bakarız değil mi?
Bunu çevireyim mi?
Evet, bir çevir.
Ben böyle çeviriyorum.
Hı.
Böyle yapıyorum.
Hı.
Böyle yapıyorum.
Hop. Hoppa. Ha.
Fertig.
Evet, ondan sonra hoppala.
Böyle.
Vay babam vay. Baban aşçıydı, anam aşçıydı. Hı. Evet. Hamsimiz neredeyse pişecek. Evet kardeşlerim. Şimdi bu hamsimizin pişmiş hali,
Kızarmış abi.
kızarmış hali. Çıtır çıtır yanında bol bol salatayla. Hanımımın ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.